Yıl iki bin sekizdi. Iron Man sinema perdesine bomba gibi düştü ve süper kahraman sinemasının çehresini sonsuza dek değiştirdi. Robert Downey Junior'ın Tony Stark rolündeki performansı izleyicileri büyüledi ve Marvel Sinematik Evreni'nin M C U temellerini attı. Bu film sadece bir başlangıçtı ve kimse bu yolculuğun ne kadar büyük olacağını tahmin edemezdi. Birbirine bağlı bir film evreni kurmak o zamanlar bir kumar gibi görünüyordu. Ancak bir kültürel fenomene dönüştü. Marvel, her filmde izleyicilere küçük ipuçları ve bağlantılar sunarak onları daha büyük bir hikayenin parçası haline getirdi. Bu strateji izleyicilerin her yeni filmi merakla beklemesini sağladı. Marvel stüdyoları iddialı bir yolculuğa çıktı. Kevin Feige'nin liderliğinde her film dikkatlice planlandı ve birbirine bağlandı. Bu sadece bir film serisi değil, bir hikaye evreni yaratma çabasıydı. Marvel bu süreçte riskler aldı ve yenilikçi fikirlerle dolu bir yol haritası izledi. Tek tek filmlerden gelen hikayeleri bir araya getirerek kahramanlardan, kötü adamlardan ve destansı savaşlardan oluşan bir şaheser yarattılar. Iron Man, Hulk, Thor ve Captain America gibi karakterler kendi filmlerinde derinlemesine işlenirken aynı zamanda daha büyük bir hikayenin parçaları oldular. Her film daha büyük bir anlatının bir bölümüydü. İzleyiciler her yeni filmde daha önceki filmlerden tanıdıkları karakterleri ve olayları görmekten büyük keyif aldı. Bu, Marvel'in başarısının anahtarıydı. Her film bir sonraki filme zemin hazırlıyordu. Thor ve Captain America gibi ikonik karakterlerin tanıtılması evreni genişletti. Bu karakterler kendi hikayeleriyle izleyicileri büyülerken aynı zamanda Avengers gibi büyük çaplı filmlerde de önemli roller üstlendiler. Her yeni karakter evreni daha da zenginleştirdi. iki bin on ikideki ilk Avengers filmi Marvel'in iddialı planını pekiştirdi. Bu film, solo kahramanların bir araya gelerek ortak bir düşmana karşı savaştığı ilk büyük çaplı crossover filmiydi. İzleyiciler bu birleşmeyi büyük bir heyecanla karşıladı. Bir zamanlar solo oyuncular olan kahramanlar ortak bir tehdide karşı bir araya geldi. Loki'nin liderliğindeki Chitauri ordusuna karşı verilen mücadele izleyicilere unutulmaz anlar yaşattı. Bu film, Marvel'in ne kadar büyük düşünebileceğini gösterdi. Sahne daha da büyük, film yapımında eşi benzeri görülmemiş bir şey için hazırlanmıştı. Marvel her yeni filmde çıtayı biraz daha yükseltti ve izleyicilere her seferinde daha büyük ve daha etkileyici hikayeler sundu. Bu, sinema dünyasında yeni bir çağın başlangıcıydı. The Avengers'ın başarısı Marvel stüdyolarını cesaretlendirdi. Bu başarı, onları daha büyük ve daha cesur hikayeler anlatmaya teşvik etti. Çizgi roman bilgilerinin derinliklerine indiler ve daha önce hiç görülmemiş karakterleri ve hikayeleri beyaz perdeye taşıdılar. Galaksinin koruyucuları, izleyicileri yeni kahramanlar ve kozmik tehditlerle tanıştırdığı Kozmos'a götürdü. Bu film, Marvel sinematik evrenini genişleterek izleyicilere evrenin ne kadar büyük ve çeşitli olduğunu gösterdi. Bu arada dünyada yenilmezler iç çatışmalarla ve yeni düşmanlarla karşı karşıya kaldı. İç savaş, kahramanların birbirleriyle olan ilişkilerini test etti ve onları daha da güçlendirdi. Kış Askeri, varlıklarının temelini sorguladı. Bu kimlik krizi, karakterin derinliğini ve karmaşıklığını ortaya çıkardı. Ultron çağı, kendi yarattıkları bir kötü adamı sundu ve bu, kahramanların kendi hatalarıyla yüzleşmelerini sağladı. Her film, kendi başına ayakta dururken, daha büyük tabloya karmaşık bir şekilde bağlandı. Bu bağlantılar, izleyicilere her filmin bir parçası olduğu büyük resmi görme fırsatı verdi.
Yıkıcı tehdit Thanos uzun bir gölge düşürdü. Varlığı ince ipuçlarında ve jenerik sonrası sahnelerde hissediliyordu. Bu, izleyicilere yaklaşan büyük tehlikenin habercisi oldu. Hayal edilemez güce sahip nesneler olan sonsuzluk taşları yavaş yavaş odak noktasına geldi. Bu taşlar, evrenin kaderini belirleyecek olan büyük savaşın anahtarıydı. Sahne, nihai hesaplaşma için titizlikle hazırlandı. Her film bu büyük çatışmaya doğru bir adım daha attı ve izleyicileri heyecanla beklenen sonuca hazırladı. Çarpık bir adalet duygusuyla hareket eden Thanos, en büyük düşman olarak ortaya çıktı. Amacı mı? Evrenin dengesini sağlamak için nüfusun yarısını yok etmek, altı sonsuzluk taşını da toplamak. Evrene dağılmış bu taşlar, uzay, zaman, gerçeklik, güç, zihin ve ruh üzerinde hakimiyet sahibiydi. Her biri evrenin temel bir unsurunu kontrol ediyordu ve birlikte kullanıldıklarında sınırsız bir güç sağlıyordu. Altısı da elindeyken Thanos, gerçekliğin kendisini yeniden şekillendirebilirdi. Zamanı bükebilir, uzayı kontrol edebilir, zihinleri etkileyebilir ve ruhları manipüle edebilirdi. Bu güçlerle evrenin kaderini kendi ellerine almayı planlıyordu. Kahramanların bireysel hikayeleri artık Thanos'un arayışı ile iç içe geçti. Iron Man, Captain America, Thor ve diğerleri bu kozmik tehdide karşı birleşmek zorunda kaldılar. Her biri kendi güçlerini ve yeteneklerini kullanarak Thanos'u durdurmaya çalıştı. Galaksinin Koruyucuları iki bölüm, Gamora'nın Thanos'a üvey kızı olarak bağlantısını ortaya çıkardı. Gamora, Thanos'un en sevdiği çocuğu olarak biliniyordu ancak aynı zamanda ona karşı en büyük direnişi de gösterdi. Thor Ragnarok, Asgard'ın yok oluşunu tasvir ederek Thor'u Deli Titan ile bir çarpışma rotasına soktu. Thor, Asgard'ın yıkımından sonra intikam arayışına girdi ve Thanos'la yüzleşmek için güçlerini topladı. Sahne, hayal edilemez boyutlarda bir çatışma için hazırlandı. Kahramanlar ve kötü adamlar, evrenin kaderini belirleyecek bu destansı savaşta karşı karşıya geldi. Bu, Marvel evreninin en büyük ve en önemli savaşıydı. Altı sonsuzluk taşının gücünü kullanabilen altın bir eldiven olan sonsuzluk eldiveni, korku sembolü haline geldi. Nidavellir ateşlerinde dövülmüş olan bu eldiven, evren için en büyük tehdidi temsil ediyordu. Arayışında amansız olan Thanos, onu elde etmek için hiçbir şeyden vazgeçmeyecekti. Kahramanların bireysel yolculukları, zaferleri ve yenilgileri hepsi bu ana yol açtı. Evrenin kaderi, Thanos'a karşı mücadelenin sonucuna bağlı olarak dengede duruyordu. Sahne, on yıllık bir hikaye anlatımının doruk noktası için hazırlandı. Yenilmezler, galaksinin koruyucuları ve Wakanda güçlerinin katılımıyla mücadelelerini verdiler. Savaş, süper kahraman aksiyonunun görsel olarak göz alıcı bir gösterisi olan Wakanda ovalarında şiddetlendi. Iron Man, Captain America, Thor ve dünyanın en kudretli kahramanlarının geri kalanı Thanos'a ve kara düzene karşı sarsılmaz bir cesaretle savaştı. Trilyonlarcasının kaderi onların omuzlarındaydı. Sonsuzluk eldiveninin gücünü kullanan Thanos, üstünlük sağladığında umut kaybolmuş gibiydi. Kahramanlar cesurca savaştılar ama Deli Titan çok güçlü olduğunu kanıtladı. Sahne, yıkıcı bir doruk noktası için hazırlandı. Thanos, parmaklarını şıklatmasıyla sonsuzluk eldiveninin tüm gücünü serbest bıraktı. Evrendeki tüm yaşamın yarısı toza dönüştü.
Tanıdık yüzler kayboldu ve kahramanları ve izleyicileri şok ve inanmazlık içinde bıraktı. İmkansız olan gerçekleşmişti. Thanos kazanmıştı. Yenilmiş ve kalbi kırık kahramanlar olayın sonuçlarıyla boğuştular. Evren sonsuza dek değişmişti. Bu kadar çok mücadele ettikleri zafer parmaklarının arasından kayıp gitmişti. Geriye şu soru kaldı. Böylesine yıkıcı bir kayıptan nasıl kurtulabilirlerdi? Avengers: Infinity War, süper kahraman sinemasının sınırlarını aştı. Dünya çapındaki izleyicilerle yankı bulan, paylaşılan bir deneyim, küresel bir olay haline geldi. Filmin duygusal etkisi, göz alıcı görselleri ve karmaşık karakterleri sinema tarihindeki yerini sağlamlaştırdı. Film sayısız sohbeti, teoriyi ve hayran tartışmasını ateşledi. Uzun soluklu hikaye anlatımının karakterlere ve yolculuklarına zamanla yatırım yapmanın gücünü gösterdi. Infinity War, süper kahraman filmlerinin sadece patlamış mısır eğlencesinden daha fazlası olabileceğini kanıtladı. Karmaşık temaları ve duyguları keşfetmek için araçlar olabilirlerdi. Infinity War'ın sonu izleyicileri cevaplardan çok sorularla baş başa bıraktı. Hayatta kalan kahramanlar sonsuza dek o şıklatmanın etkisinde kalarak belirsiz bir gelecekle karşı karşıya kaldılar. Ancak Marvel sinematik evreni genişlemeye devam etti. Avengers Endgame sonsuzluk efsanesine bir son verdi. Ancak yolculuk bitmedi. Yeni kahramanlar ortaya çıktı, yeni destanlar başladı ve çoklu evren sonsuz olasılıklar diyarını açtı. Infinity War'ın mirası, hikaye anlatımının gücünün ve Marvel sinematik evreninin kalıcı çekiciliğinin bir kanıtı olarak yaşadı.